Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle Watsons'ın Kasım ayı sürpriz kutusunu birlikte açacağız. Daha önce birçok kişinin benden istediği bir içerikti. Fakat hiçbir zaman kutuyu yakalayamıyordum. Daha doğrusu böyle sepetime ekliyordum. Daha alma aşamasına geçemeden sepetimden zaten gidiyordu. İlk defa Kasım ayında iki gün önce sanırım çıkar çıkmaz alabildim ilginç bir şekilde. Bugün sizinle bu kutuyu açacağız. yüz dokuz lira diye hatırlıyorum. yüz on lira diyelim. yüz on liraya şöyle bir kutu aldık. Bakalım içerisinden neler çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. İlk defa yakalayabildim. Bunun dışında da gratis de bir sürpriz kutu çıkarmış. Onun fiyatı da üç yüz lira. Onu dün gördüm ve biraz bana yüksek fiyatlı geldi. Hani alınabilir ve hatta isterseniz iki kutuyu karşılaştırabiliriz ama içinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Yani böyle çok böyle B B T ürünü falan çıkarsa üç yüz liraya biraz kötü olur diye düşündüm. O yüzden ilk olarak Watsons'la başlayalım. Hemen kutuyu açmaya başlayalım bence. Çok merak ediyorum hakikaten neler çıkacak. Biraz bu konularda bazen şanssız olabiliyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi hemen kutuyu açalım. Biraz sizi böyle kutuya yakınlaştırayım mı? Sanki öyle daha güzel olur. Öyle bir şey deneyelim. Olmazsa zaten buradan teker teker gösteririm size. Evet, şimdi dedim ki madem bir kutu açılışı yapıyoruz, sizi şöyle yakına alayım. Hakikaten birlikte açalım. Şöyle. Sanki güzel bir şeyler var mı? <laughs> Bir dakika. Şöyle bir göstereyim size. Sonra yakından inceleriz. Sanırım bir gül suyu. Gül suyu temizleme losyonu çıktı. Bunların fiyatlarına da bakacağız şimdi. Bakalım bu kutu normalde ne kadar? Şöyle bir şampuan çıktı. Yoğun el bakım kremi. Şöyle bir far paleti çıktı Lovely'nin. Bunu kesin deneriz zaten. Hatta şimdi bile pigmentlerine bakabiliriz. Sensodyne diş macunu. Aa, Neon'un glitter da çıktı. Gri, güzel. Bu bende yoktu. Bir de şöyle renk açıcı sprey çıktı. Eyvah, İnşallah bunu denemeye kalkmam. Bir okuyayım. Ee, yorumlarına da bakarım. Belki denerim ya. Bunları denemeyi çok istiyordum ama hangisi iyi ve böyle saçı sertleştirmiyor, kötü yapmıyor onu merak ediyorum. Yani onu e, arıyordum.
Sizin de önerileriniz olursa beklerim. Şimdi bir yakından da ürünlere birlikte bakalım ve fiyatlarına da bakalım. Evet, şöyle tekrar yerime geldim. Kutuyu da yanıma aldım. Yakından gösterdim aslında size neler var neler yok ama e, tekrar şöyle bir ürünlere bakalım istedim. Ne, ne için, ne kadar fiyatı diye. İlk olarak bu ürün, e, bu ürün benim dikkatimi çekti. Daha önce Watsons'larda görüp paketlemesinden dolayı dikkatimi çeken bir markaydı ama hiçbir ürünü denediğimi hatırlamıyorum. Kruidvat'ın bu gül suyu temizleme losyonu çıktı kutudan. Bu arada kutu tabii ki yüz on liranın çok çok üstünde. Ee, çok çok üstünde demeyeyim şimdi, bir dakika, kaç lira çıkacağını bilmiyoruz ama yüz on liraya değer bir kutu olmuş bence. Ve çıkan ürünler de fena değil. Yani e, boş bir ürün de görmedim. Denenebilir. Güzel bir kutu denk geldi bence. Dediğim gibi bu gül suyu temizleme losyonu. Şöyle bir arkasına da bakayım. üç yüz mililitrelik bir ürün. Normal fiyatına şimdi baktım kırk iki doksan. E, şu an indirimde ama normal fiyatı kırk iki doksan. Şöyle tekrar bir bakacağım. Normal yağı ve kirleri gidermek için kullanılan bir temizleme suyu. Eğer içeriğinde böyle hani kötü bir şey yoksa daha sonra kontrol edeceğim. Ben bunu mutlaka deneyip sizinle yorumumu paylaşacağım. Paketlemesi çok hoşuma gitti bu arada. Cam şişe. Ee, sadece paketlemesi için bile benim alabileceğim bir ürün. Daha sonra şöyle Dove'un bir şampuanı çıktı. Vallahi ben kullanmıyorum aslında. Ee, kullanır mıyım bilmiyorum ama belki saç yağlarını e, böyle arındırmak için kullanabilirim. Bir bakacağım hemen, bunun fiyatını da size söyleyeceğim. Sitesine baktığımda dört yüz mililitrelik seksen sekiz liradan kırk dört liraya inmiş olarak görünüyor. Bu altı yüz mililitrelik ve e, fiyatı yazmıyor. Ama yani hadi elli lira falan diyelim indirimli haline. Bilmiyorum öyle midir? Bu da büyük bir şampuan. Bu da güzel. Yani kullanılabilir. Bunun dışında Lovely'nin şöyle bir far paleti gelmişti ama ben bunun pigmentini de şimdi size göstermek istiyorum. O yüzden bunu en sona bırakacağım. Şöyle kolumda en azından renklerini görelim. Ee, Selenes'in şöyle bir el bakım kremi gelmiş. Bu benim işime yarar. Ellerim kötü durumda. Bir sürü kremim var ama kullanıyorum yani. Gayet güzel oldu bu da. Bunun da hemen fiyatına bakacağım. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan beşmiş. Normal fiyatı şu an Watsons indiriminde otuz lira ama indirimsiz fiyatlarını tabii ki baz alalım. elli dokuz doksan beş. Bu da kaç mililitrelik? yetmiş beş mililitrelik, bayağı uzun süre gider diye düşünüyorum. Bu da güzel oldu. Bunu da beğendim. Şu New Glitter'lar şey Move'unki'miş bu sefer ama aynı marka zannediyorum ki. Ee, bence bunu da açıp bakabiliriz. Hatta deneriz zaten videolarda da. Bunların zaten normal fiyatları otuz otuz beş lira. Yani en yüksek o fiyata gördüğümü hatırlıyorum. Bu da şöyle kenarda kalsın. Bunun dışında Sensodyne'in şöyle bir diş macunu e, geldi. Artık diş macunları da pahalı olduğu için yani her e, halükarda e, yüz lira boşa gitmemiş diye düşünüyorum. Şöyle bir bakacağım bu da ne kadarmış. Bu da ekstra beyazlatıcı diş macunu kırk dört doksan beşmiş.
Son olarak gelelim kalıcı doğal renkler isimli paletin renk açıcı spreyine, güneş, güneş ışığı etkisi diyor. Ben bunları gerçekten çok merak ediyorum. Hatta e, denemek istiyordum birkaç markayı ama hangisi daha iyi, işte gerçekten böyle turunculaşmadan hafif böyle renk açabilecek olan var mı? Bunu bilmiyorum. Yani çok araştırdım ama emin olamadım açıkçası. Ve saçlarımı da hani iki senedir böyle çok ciddi toparlamaya çalıştığım için ve hiç şu an boya olmadığı için, daha öncesinde sarıydı saçlarım, sapsarıydı. Korkuyorum açıkçası. Hani bu iyi derseniz kullanacağım, araştıracağım da zaten kendim. Hani belki bir tutamını açarım, bilmiyorum, cesaret edemiyorum. Ama buna da bakabiliriz, yani deneyebiliriz diye düşünüyorum. Bir araştıracağım. Bir fiyatına bakayım sadece şu an. İndirimli hali aynı mı bu? Valla aynı gibi. Eğer farklı değilse, bunda eşsiz sarılar falan yazıyor çünkü sitedekinde. E, aynıdır diye tahmin ediyorum. İndirimsiz hali yüz elli mililitrelik e, ürünün yüz yirmi beş lira. Watsons kartıyla şu an indirimdeki hali otuz lira. Bu beni şaşırttı. Hemen bir bakacağım aynı ürün mü diye. Evet vallahi zaten başka bir spreyi yok sanırım paletin. Aynı ürün şu an indirimde otuz lira olarak görünüyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Denemiş olduk. Şimdi ben hemen şu Lovely'nin paletine geçmek istiyorum. Bunun da bir fiyatına bakalım. Artık Lovely paletler de çok böyle hani yirmi otuz liralarda değil diye hatırlıyorum. Far paletine gerçekten şok oldum. Far paleti yüz liraymış. Lovely'nin Surprise Me paleti yüz lira. Şu palet yüz lira. Hemen bir bakalım. Şöyle makası nereye koydum? Hemen bir makası alayım da takma tırnağım çıkmasın. Ve palet indirimde de değil. Şaka mı bu? Renkleri güzel. Yani fena değil ama yüz liraymış bu palet. Pes. <laughs> Ne günlere kaldık gerçekten. Hala şaşırıyorum bazı şeylerin fiyatına da. Hani elli, altmış, yetmiş bile okey de ne bileyim şaşırdım valla. Şöyle bir kolumuzda pigmentlerini görelim. Lovely'nin genelde farlarını ben beğeniyorum. Denediğim her paleti de beğendik. Pigmenti de çok iyi görünüyor. Bayağı iyi. Hakikaten bayağı çok iyi. Bugün hava karanlık. Aslında farklı bir pi-, e, video değil, <laughs> video planım vardı. Ama çok karanlık olduğu için, e, ve bir anda kargo gelince dedim mini bir, e, Watsons kutu açılım videosu çekeyim. Dediğim gibi merak edenleriniz de vardı. O yüzden ay şurayı yapmıştım değil mi? Şöyle yapayım. Uf. Bir dakika, palete laf söyledim ama renkler çok iyi. Aynada da harika görünüyor. Bir şey diyeceğim. Yani artık zaten her şey pahalı. Fiyatına göre şey yapmayalım da yüz lirada okeymiş bu palete. İnanılmaz iyi pigmentasyonu. Yani şu an burada nasıl görüyorsanız karanlık olmasına rağmen aynada da aynı şekilde, hatta daha canlı renkler düşünün. Evet, bayağı iyi palet. Ben hemen şunları ıslak mendille temizleyeyim. Diğer renklerine de bakalım. Ben paleti çok beğendim. Bir videoda mutlaka deneriz bu paleti. Şöyle hemen diğer renklerini de aldım.
Bir de şöyle baş parmağımı uygulamıştım. Şöyle göstereyim. Hava karanlık olduğu için aynadan da şöyle bir kendim de bakmaya çalışıyorum. Çok iyi paletin pigmentasyonu. Ve Lovely Far'ları gerçekten çok başarılı oluyor. Daha önce de denediklerimizi beğenmiştik hatırlarsanız. Çok çok uzun zaman önce denemiştik ama ben hakikaten çok beğendim far paletini. İnanılmaz iyi pigmentasyonu. Yakından da size far paletini göstermeye çalışacağım o tarafa geçip. Şöyle bayağı güzel görünüyor. Şeyi de açalım mı? E, glitter da açalım. En azından denemediğimiz renk denk geldi. Ben eğer zam gelmediyse yani otuz otuz beş lira diye hatırlıyorum. Yalnız ben e, şeyi almıştım. Ben gold olanını ve mavi olanını almıştım. Gold böyle bozuldu gibi yani. E, bu jeli kurumuştu en son baktığımda. Bu da şöyle yıldızlı. Şöyle yapayım. Şöyle daha iyi görünüyor. Güzel duruyor. Güzel bir şekilde göz kapağınıza sabitlerseniz glitterlar fena durmuyor da e, biraz şey tabii yani çok jel, çok sıvı öyle söyleyeyim. Şöyle yaymak lazım. Bayağı güzel duruyor. Aslında size yakından far paletini orada gösterecektim ama şu an yağmurlu olduğu için her taraf karanlık. Şuradan da tekrar bir göstermiş olayım. Hiç gerek yok diye düşündüm oraya. Ben paleti çok beğendim. Pigmentasyonu falan harika. Eğer indirimde böyle bulunabiliyorsa, bu renkler hoşunuza gidiyorsa bence kesinlikle bakabilirsiniz. Bayağı iyi. Hatta gerçekten Lovely'den birkaç palet deneyelim ya. Çok hoşuma gitti farların böyle yumuşaklığı ve pigmenti. E, bunu da deneriz. Başka paletler de deneriz. Genel olarak daha önce de dediğim gibi, yani videonun başında da dediğim gibi sizden böyle bir istek geldiği için ben yakalamaya çalışıyordum her ay kutuyu. İlk defa yakalayabildim ve fena bulmadım açıkçası. Yani gayet güzel ürünler geldi. Fena değil. İş görür yani en azından diş macunu falan. Ama tabii ki her ay alır mıyım açıkçası bilmiyorum. Yani e, ama olay güzel olmuş. Ben beğendim ya. Alabilirim vallahi. Böyle ne çıkacağı belli değil. Sürpriz paket ya, hakikaten insanın hoşuna gidiyor. Ee, dediğim gibi isterseniz gratisle böyle bir karşılaştırma da yapabiliriz. Ama gratisinki hakikaten bir tık yüksek fiyatlı. Yani ona böyle hani hiçbir şey görmeden üç yüz lira vereceğime bir ihtiyacımı alırım diye düşünürüm diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum ama Watsons'ınkini beğendim. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu sefer dediğim gibi böyle, ay çok fazla dediğim gibi dedim ama dediğim gibi yani e, hava karanlık olduğu için kargoda gelince böyle bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.